Kaç? on beş dakika. Okey. Şöyle bir dursun, şuna bir bakalım. Lan içeride bir şey kaldıysa dur alayım da yiyeyim bir dakika. <laughs> Halimize bak. Ne oldu lan? Niye o seven çekiyorsunuz? Ne oldu? Atam mı? Ha, arkadaki mi? Ha evet. <laughs> Ben de diyorum ne oluyor? <clears throat> İki tane Ülker çikolatalı gofret, bir tane de kakaolu pötü bir <laughs> kek kalmış evde. Şimdi bunların içinden geçeceğim.
Ne düşünüyorsunuz siz bu konuda?
İnsanoğlu olsa memleketinde kalması daha iyidir.
Kalsınlar diyorsunuz.
Evet. Bence memleketinde kalması daha iyi.
Neden abi?
Yani Türkiye'de
Bu arada e, bu videoyu YouTube'dan izleyecek olan arkadaşlar, niye yemek yiyorsun mıkı falan diyeceksiniz. Tansiyonum falan düştü, o yüzden çok özür dilerim. Bir tane gofret yiyeceğim.
zaten batık. Türkiye bitmiş yani.
Teşekkürler.
Türkiye'nin hali perişan. İnsanları aç.
Kötü durumda diyorsunuz. Aç.
Bak şu anda tek simite düştük biz. Bu simiti bulmayanlar da var. Biz ne yapalım? Bu Türkiye'de aç kalmışız.
Abi aç yok diyorlar.
Efendim?
Aç yok diyorlar.
Aç nasıl yok ya? Tayyip Erdoğan bir baksın hele. Cumhurbaşkanı bir baksın hele. İnsanların halini bir böyle görsün hele. İnsanlar işsiz. Bak ben müzisyenim. Ben doğru düz bir ekmeğimi kazanamıyorum.
Bu haldesiniz yani.
Evet. Ekmeğimi kazanamıyorum. beş lira on lira onunla zor bela karnımı doyuruyorum yani.
Peki sizin diyenleri de iş beğenmiyor diyorlar. Böyle bir söylem var.
Hayır, hayır öyle söylenti yok yani. İş yok. Çalışırlar. Niye, niye olmasın ki?
Peki abi bir vatandaş olarak bizi yönetenler şu anda sizi izliyorsa, sizi duyuyorlarsa ne söylemek istersiniz?
Valla bu insanlara bir yardımcı olmalarını isteriz yani. İşsizlik olanlara, bir de müzisyenlere bir yardım çıksınlar. Destek versinler yani yardım edilsin. Onlardan başka bir şey istemiyoruz.
Teşekkür ediyorum efendim. Türkiye vatandaşları ne düşünüyor bu konuda?
Evet. Yayında mısınız?
Tabii ki yani.
Yayınlayacak mısınız? Bir daha alabilir miyim soruyu?
Afganistanlı geliyor abi ülkemize. Mülteci geliyor Afganistan'dan. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Abi ben onun bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Ne oyunu?
Amerika tarafından bir anda böyle ortada fol yok, yumurta yok, bir anda çekildi. Ben stratejik bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Peki biz neden alıyoruz? Nasıl alıyoruz?
Ya bizim bir misafirperver aslında
Bu arada anlık Afgan göçmeni konusu gerçekten stratejik bir hareket. Amca çok haksız değil yani bu konu.
ben de karşıyım abi. Bu Suriyelilere de karşıyım. Afganlara da karşıyım. Gelmelerine karşıyım. Bizim insanımız aç burada. Ama bir bildiği vardır diyorum hani. Tayyip Erdoğan'ın bir bildiği vardır diyorum.
Nasıl bir bilgi olur mesela?
Ya nasıl bir bildiği olabilir?
<laughs> Deme artık, deme.
Adam diyor hani
Deme artık. Allah rızası için deme ya. on bir yıldır göçmen konusu var artık, on bir yıl olmuş. Dün başlayan bir şey değil ki bu.
Müslümanı diyor ben şey yapmam diyor. Kimseye rezil etmem, şey yapmam diyor. Bence biraz daha abartıyor yani, hani belirli bizim kapasitemiz belli zaten Türkiye'de. Yani hadi alabilirsin, bir milyon tane alabilirsin.
Bir tek bir tek soru sorayım. Afganistan'la e, Türkiye'nin arası aşağı yukarı iki bin kilometre değil mi?
Evet.
İran Müslüman değil mi kardeşim?
Evet.
E niye geliyor ta buraya?
Ya
Mezhep farkı.
Sınırla, sınırlarda kimse yok ki.
istemiyorlar.
Adam yürü...
İstemiyorlar.
Hayır, yürüye yürüye gel.
Ki mezhep farkı olmazı da İran otobüsle alıp senin sınırına bıraktırıyor adamlar.
Şimdi size bir
Niye alsın ki?
şey söyleyeyim mi?
Tamam istemiyorlar da biz ne yapacağız?
Benim çok yakınım Edirne'de asker sınırda. Şimdi biz diyor kendimiz diyor feribota bindiriyoruz. Karanlıkta bizim kendimiz yolluyoruz. Serbest diyor. Hiç öyle kimliği alıp diyor karakola götürmek yok diyor.
Yani yani arkadaşın dediği gibi çok mu iyi yani?
Onlar da aynı şekilde bize itekliyorlar.
Çok mu iyi? İleri, ileride ne yapacağız biz arkadaş?
Abi
Suriyeliler beş altı milyon olmuş. Ha bunlar da oluyor. Biz ne yapacağız şimdi?
Abi Sayın Devlet Bahçeli dedi göndereceğiz dedi. Mutlaka bir çözüm bulacaklardır abi buna ya.
Aha. Evet evet.
Her şey iyi güzel de bu
Böyle gitmeyeceği
Yani abi bunu kısa bir süre sorsa sürse söyleyebilirsin. Abi bir sene oldu daha halledecekler falan. on bir sene on sene falan yani Suriyeli şeyinin mevzusunun başlaması. Allah için ya.
belli yani.
mülteciler olmuyor arkadaş.
Olmuyor tabii ki abi.
Olmuyor, olmuyor yani. Doğruya doğru konuşmak gerekiyor.
Ama şimdi kolay da bir şey değil yani. Şimdi adam kuru mesela yok yok abi ya öyle.
Kolay kardeşim. Sınırı kapatacaksın. Sınırı kapatacaksın. Elini, bak elini kolunu sallayarak e, ge- geliyorsun rahatlıkla.
Tabii.
Adam iki bin kilometre Müslüman memleketinden çıkıp geliyor.
Arcuk ByNoGame'de sıkıntı var.
Evet. Doğru Türkiye'ye.
Düşmüyor abi.
Ne yapacaksın
Göremiyorum ben yani.
Abi doğru, sen haklısın.
kardeşim biz?
Şimdi ama bekara karı boşaması kolay.
Şeyleri, bağışları şu an. Arkadaşlar bana şu an ByNoGame'den bağış atmayın. Bir şey atacaksın.
İşte mesela senin memleketin Adana ya da mesela benim Mersin. Antalya'ya geliyorum, ailemi özlüyorum, evimi özlüyorum. Bazen böyle bir çocukluğum.
O zaman gelmeyeceksin arkadaş.
İşte mesela diyorum.
Değil mi kardeşim?
Ama onlar onlar gelmek zorunda bırakılıyor.
Gelmeyeceksin o zaman. Öyle yok. Hayır, niye zorunda olsun?
Onlara da kolay bir şey değil ama biz de yani onları şu an ağırlayacak durumda değiliz yani.
Ya ya. Şu bak arkadaş. E, e, zorunda mı? Bak yaşıyorlar ama.
Abi onları komple geri göndermek lazım.
Rahatlıkla.
Bir çözümünü açmaları lazım yani.
E işte benim aynı fikirdeyik.
Aynen.
<laughs> Teşekkür ederim.
O konuda ben ne düşünüyorum?
Sağ olun. Sizin görüşlerinizi alalım mı efendim?
Ne hocam, ben anlamadım.
Abi tabii ki yayınlıyorum abi.
Yayınlayacak mısınız?
Abi binlerce Afganistanlı geliyor ülkemize.
Ne diyor? Toplum ne diyor? Toplum ne diyor vatan?
Herkes farklı şeyler söylüyor abi ama birçoğu tepkili tabii ki.
Neye tepkili?
Afganistanlılara.
Sen ileride bir
Saçmalıyor aptal herif. Sınırdan geçirmek falan yok. Her gün sınırdan yirmi beş otuz kişilik kadro yakalıyoruz. Tünel kazan insanlar tespit ediyoruz. Böyle aptal şeylere inanmayın arkadaşlar demiş. Bizim burada izlettiğim ya <clears throat> yakalanan ve geri gönderilenler var. Yakaladığımızı söyledikleriniz gece olmasını bekleyip sınırdan tekrar giriyor. Hepsinin videosu var. Ee, yayınlarımızda da gösteriyoruz. Takip edersen maalesef sen de görebilirsin. Hatta çoğunu Türkler getiriyor, şehrin ortasına kamyonla, otobüste falan bırakıyorlar. Instagram sayfaları var. İnsan kaçakçılığı Instagram sayfası. Adam video canlı yayın yapıyor. Bakın diyor, Türkiye'ye girdik otobüste şey paylaşıyor. Video. Hepsini gösterdik. <clears throat> İnanmayın böyle şeyler arkadaşlar.
yirmi sene sonra gör, burada yürüyemezsin.
Neden abi?
O pezevenklerden.
Ne olur ki?
Öyle mi? Bek
Bir şey diyeceğim.
Soruyorum ne olur
Abi adres ver, bir şeyler sipariş edeyim diyorsunuz. Oğlum ben fakir değilim lan. Sadece şu an uğraşamadım. Üşendim. Yayını durdurup bir şey yapmak <laughs> istemedim. Evde olan o yüzden yiyorum.
yani?
Bekle, şu anda Suriyeliler ne yapıyorsa onlar da onu yapacak. Daha beterini. Onlar daha tehlikeli.
Kötü olacak diyorsun.
Geçin ona. Yaşım yetmiş oğlum.
Anladım.
Ben Suriye'ye de girdim. Çeşmeden su çekiyorlar. Nusaybin'de bana diyor ki dönüp bakma. İbne gelmiş burada kıçını açıp şeye denize giriyor. Geçin bunları siz.
Anladım.
Bunlar baş beladır bela. Yarın bir gün.
Neden kabul ediyoruz? Kabul ediyoruz, biz alıyoruz yani.
Ben ne bileyim abi, onu yetkililer bilir. Zaten ileride zararını onlar görecek. Sen göreceksin. Biz görmeyiz ama sen yirmi sene sonra bak.
Sizin var mı yetkililere buradan bir mesajınız? Vatandaş olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Ben ne söyleyeceğim abi, hepsi boş adam.
Suriyeli istemiyoruz, Afgan istemiyoruz diyoruz ya. Sonra ırkçı damgası yiyoruz.
Evet.
Aslında mesele ırkçılık değil. Yani tamam, tabii herkes gelebilir. Yani sonuçta insan insana yardım etmeli değil mi? Fakat ülkede bu kadar aç varken, ülkede ülkede bu kadar insan aç sınır, açlık sınırında yaşarken onların el üstünde tutulması insanın zoruna gidiyor. Kendi ülkende yani nasıl diyeyim, aşağılanıyorsun, öyle diyeyim. Olay bu yani aslında.
Ülkemizde var mı aç?
Öyle bir şey yok kardeş, öyle bir şey yok. Gel diye bana eleman lazım, gel çalış.
Nasıl yok abi? Ben Avrupa'dan geliyorum abi, ben çalışıyorum zaten.
E Avrupa'dan geliyorsan o sıra Türkiye'mde niye öyle bir şey konuşuyorsun bilir bilmez.
Ee? Niye konuşurum abi?
Bana eleman lazım, gel çalış.
Türk vatandaşıyım. Ya ç- İşim var abi benim, işim var.
E Türk vatandaşısın, işçi lazım, işçi yok bana.
Tamam ama o kadar işsiz var abi.
Niye aç olduğunu söylüyorsun Türkiye'nin?
O kadar işsiz var abi.
Hani hırsız? Hırsız işlesen çıkarıyorsun.
Birisi cevap vermeyecek mi ya?
İşsiz var diyorum abi, hırsız ne alaka?
Öyle bir şey yok. Ay işsiz de yoktur.
Abi <laughs> o kadar işsiz var abi.
Herkeste iş var.
Nasıl yok ya?
Bak ben şu an eleman bulamıyorum çalıştırmak için. Kardeşim sen neden bahsediyorsun? Şimdi böyle kafanıza göre her şeylerinizi konuşuyorsunuz.
Ne? Efendim?
Bir geriye dönük bakın, bir de önünüze bakın, ona göre
yirmi üç.
Teşekkür ederim abi.
karar verin kardeşim.
Sağ olasın.
Bak ben şu an eleman
Abi o kadar işsiz var. Ha bak benim
Eleman arıyorum dediği de şey muhtemelen. bin beş yüz liraya günde yirmi beş saat çalışacak adam arıyorum. Ama eleman bulamıyorum. Bak sen Allah'ın işine.
arıyorum.
arkadaşım abi burada yaşıyor.
Herkesin arabası var, herkesin parası var, herkes mutlu.
İşsiz. E, e.
Kusura bakmayın.
Nasıl mutlu abi, gözünü seveyim ya.
Öyle bir devirde değiliz.
Nasıl mutlu ya?
O deviri arıyorsan yetmişinci yıllara gideceksin.
Abi senle konuşalım.
Abi yetmişinci
Kusura bakmayın.
Senle konuşalım.
yıllarla yetmişinci yılla bu yıl nasıl kıyaslıyorsun birbiriyle?
Kusura bakmayın abi. He, o sıra sen git yetmişi babandan öğren gel öyle konuş.
Boş yapıyorsun abi.
Abi seninle konuşalım gel.
Buyur kardeşim.
Konuş.
Afganları sordum ben. Kardeşim biliyor musun?
Hah.
Abicim ben Türkiye, Almanya'ya giden Türkiye, Türkiye.
Afganları sordum.
Ben de direkt bir şey söylemek istiyorum. Artık şu
<laughs> Wow! Rockstar girişe bak lan.
Ben Türkiye, Almanya'ya giden Türkiye, Türkiye.
Afganları sordum.
Ben de direkt bir şey söylemek istiyorum. Artık şu e, zihniyetlerin bizi daha önceki hükümetlerle kıyaslamasını ben bir genç olarak yanlış buluyorum. Bir dakika devam edeyim. Çünkü şu an bizim oylarımızla gelip bizden ben hiçbir partiyi desteklemiyorum. Ama siz söz hakkı tanımazsanız konuşamaz. Bunların sıkıntısı da bu bu arada. Ee, bizim oylarımızla bir yere gelen ve bizden daha iyi durumda yaşayan insanların e, bizim halimizi anlaması tabii ki beklenemez. E, bu zihniyet de artık bizi, yani şimdiki e, iktidarı eski insanlarla karşılaştırmayı bırakıp yani oy verdiğin insanı biraz şey aklında şey yapmalısın ya, sorgulamalısın. Ben bunu düşünüyorum. Aklı olan da böyle düşünür. Buradaki arkadaşların olduğu gibi.
Kral Allah razı olsun ya.
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ ol abi.
Peki teşekkür ediyorum. Var mı kardeşim eklemek istediğin bir şey?
Yok, başka bir şey yok.
Teşekkür ederim. Ayrıca mülteci geliyor.
Evet.
Vatandaşlar ne düşünüyor bu konuda? Bunu araştırıyoruz.
Chat.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi benim düşüncem şöyle. Bir kere bu soruyu gurbetçilere sormayacaksın. Bu gerçek e, buraya vatanseverler.
Ben zaten vatandaşlara soruyorum da kimsenin alnında gurbetçi diye yazmıyor.
Evet yani.
Bilmiyorum abi.
Arkadaşım bak, bu Tayyip Erdoğan olduğu sürece bu ülke sahipsizdir. Anladın mı? Herkes gelir. Siz bunlarla baş edemezsiniz. Bunlar bir projedir. Türkiye'yi yok etmeye bir projedir Tayyip Erdoğan. Bir siyasi parti değildir. Bütün çeteciler hepsi Tayyipçidirler. İşte dişlere bakıyorsun. Süleyman Soylu dalga geçiyor. Adam diyor ben gönderiyorum. Ben Suriye'ye açıklamasını dün ben diyor gönderiyorum.
Evet.
Kardeşim sen niye paramızı niye veriyorsunuz?
Bayramda ben gönderiyorum diyor.
Bolu Belediye Başkanı dedi ben bunları yolcu edeceğim. Şimdi adam hakkında fezleke hazırlıyor. Niye hazırlıyorsun? Vatan bilmem. Kardeşim niye biz bu vatan niye bize? Ben de onlara bakacağım. Peki niye bize bakmadınız? Ben bu devlete başvurdum. Bana yüz elli lira pandemi yardımı yaptı. Onu da almadım. Ya ayıp değil mi ya?
yüz elli lira mı?
Evet yüz elli lira. Gerçek söylüyorum bak.
Bozdurup bozdurup harcasaydınız.
Ben almadım kardeşim, dalga mı geçiyoruz? Ya böyle bunlar insanı var ya vatan düşmanı yaparlar. Bu Tayyip Erdoğan. Gerçek söylüyorum bak. Bu kesinlikle bir siyasi parti değil.
Neden bu kadar sinirlisin abi sen?
Ya bir sinirli olmaz oğlum kardeşim, geçinemiyoruz, zor görüyoruz. Bu ormanlar yandı gördün değil mi, ne perişan halde durduk. Hani Türkiye güçlüydü, dünya bizi kıskanıyordu, Avrupa bizi. Ya yalan kardeşim, bunlar yalan. Bunlar koltuklarını kur. Yaptıkları tek şey cami yaptırmak. Cami yaptırmaktan başka bir şey yok. Cahil insanları dolduruyor, Allah'a şükür. Kardeşim sen o paranı versene gariban fukara. Zaten adamın karnı doyurur. Yani duana karnı doyurur mu? O yüzden bu Tayyip Erdoğan süreç kimseye huzur kalmaz. Bir ne kadar bak bu bir felakettir. Gerçek söylüyorum. Bak orman ya.
Çok ciddi iddialar bunlar abi.
Bak orman yangını biter, deprem biter ama bu Tayyip Erdoğan depremi büyük sürdü. Yani yirmi sene heba oldu. Milli eğitimi baştan sona yok ettiler. Sağlığı yok ettiler. Eğitim sistemini yok ettiler. Ondan sonra bakıyorsun ya köle sistemini getirdiler ya.
Hasar görmeyen alan var mı acaba?
Taşeron diye bir şey var. Adama üç milyar lira maaş veriyorlar. Devlete on milyar lira geçiriyorlar o güç. Ondan sonra yani şöyle söyleyeyim. Kimseye huzur yok. Tayyip Erdoğan iktidar olduğu süre kimseye huzur yok. Güler yüz. Bu yüz gitti yani. Kimse gülmeyecek.
Hayırlı olmadı. Hayırsız oldu. Niye depremler, yangınlar, seller,
Felakettir. Adam çay dağıtıyor yangınlarda ya. Bak felakettir ve kesinlikle bak bu millete sesleniyorum. Gerçek vatanseverlere söylüyorum, birlik olur. Yani bir oy bir oy demeyin. Bu birlik seçimde birlik olma zamanıdır artık. Artık var ya olmaz yani. Anladın mı? Kimse boşluğa gelmez artık.
Yürü be!
Bu çocukların geleceğini düşünen insanlar var ya, bu oyda var ya çok böyle arkadaşlarının hepsini var ya şey yapmasını organize
Seçim sloganını seçiyorum. Bir oyla kurtuluş.
Burada hem değişen sistemin insanlara huzur getireceğini hem de bir oyun bu uğurda ne kadar önemli olduğunu gösterecek bir slogan. Şu an buldum bunu. Ee, bir tavuk ayran, bir tavuk dürüm artı ayran artı portakallı revaniye satarım. Teşekkürler.
Etmesi lazım. Bu Tayyip Erdoğan gitmesi lazım. Yeter artık.
Amcam bir şey söyleyeceğim. Gelecek çocuklarımız bile Vergi ödeyecek, her şey ödeyecek.
Aynen. Verdi, verdi kardeşim, her şey
Şeyden Suriyeliler geldi, hadi oldu dedik. Bir savaş dedik. Şeyle Afganlar niye geldi karısız? Ne yapacak? Asker mi olacaklar? Buraya asker mi eksikti?
Tayyip Erdoğan Türkiye bitirme projesidir.
Ha, asker mi eksikti?
Bu bir siyasi parti değil.
Konuş bacım.
Bu bunun eş başkanıdır.
Konuş.
Ayağı uğurlu gelmedi Türkiye.
Anladın?
Neden abla?
Türkiye'yi batırdı. Hiç uğurlu gelmedi. Önceki başbakanlar bundan iyiydi. Gerçek iyiydi.
Son olarak size bir şey sormak istiyorum abi. E, Şimdi bir karşılıklı konuşuyoruz, bir şeyler söylüyorsunuz.
Afganlılara ne oldu?
E, konuşurken özgürce, rahatça konuşabiliyor musunuz yani? Bir korku var mı içinizde?
Ya bende artık hiçbir korkum yok. Ben de hiçbir korkum yok artık, tamam mı? Gerçekten. Ya niye korkayım kardeşim artık? Ya insan olan, vicdan olan, merhamet olan zaten susmaz. Ben artık ya kaldıramıyorum ülkede haksızlığı, adaletsizliği. Adaletin olmadığı bir de nasıl susabilirim ya?
Bak yavrum, oğlum, amcam,
Gidişat nereye kadar sürecek abi böyle?
Evet.
amcam ben Ankara'dan geldim. on kere elediler, kimliğimi verdim. Bunlar Afganlar nasıl giriyor Türkiye'ye?
Ya nasıl giriyor değil, bilinçli olarak giriyor.
Ha?
Bu Tayyip Erdoğan, bu Türkiye'yi bitirme planının bir parçası.
Ha?
Bu eş başkanı Tayyip Erdoğan'dır.
on kere elediler.
Bunu söyleyeyim size.
Bunlar nasıl giriyor Afganlılar?
Anladın mı? Bu bir plandır. Yani Tayyip Erdoğan bir siyasi parti de bütün çeteciler, Türkiye'yi yok etme yönüne yönelmiş bir partidir ya, bir gruptur ya.
Beni gelirken Ankara'dan on kere eliyorlar. Kimliğini verdim. Onlar nasıl giriyor ben anlayamıyorum.
Bu bir siyasi parti olarak görmüyorum Tayyip Erdoğan. Gerçekten bak, Türkiye'yi ne perişan hale soktunuz yangında, gördünüz değil mi? Perişan. O yüzden bunlar gitmesi lazım. Tayyip Erdoğan bitmeden kimseye huzur yok. Kimse bir gelecekte bir şey beklemesin. Anladın mı? O yüzden söylüyorum yani. Kapkaranlıktır. Bir asla güneşi göremezsiniz. Bu olduğu sürece güneş size asla bir daha gelmez. Tayyip Erdoğan. Ancak Tayyip Erdoğan biter, yeni bir oluşum filan gelir. Ancak o zaman işte yapılanları filan millet görür de işte. Ondan sonra en azından bu Suriyelileri bir kere göndermeleri lazım. Kardeşim istemiyoruz biz. Afganidir, şudur budur. Ya biz zengin ülke değiliz kardeşim. Niye gelsin ya? Bunları göndermesi istemiyoruz. O Bolu Belediye Başkanı Allah'ına kurban olurum. Sonuna kadar onunlayız. O gerçek bir vatanseverdir. Size iyi günler arkadaşım.
Teşekkür ederim. İyi günler abi.
Afganlar konusunda yani ben pek ılımlı bakmıyorum abi bu olanlara. Biz Türk gençleri olarak zaten tepimiz yani hiç kimse istemiyordur burada bence. Benim telefonum bile yok. Dayının birisi keşke çıksa dese de telefonunu çıkar. Vallahi telefonum bile yok. Askerim ben kendim şu an. Telefonum bile yok yani. Afganları istemiyoruz. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Sonra beni almasınlar, gerek yok. <laughs>
Abi bana, bana bir şey sorma. Bana bir şey sorarsan çok konuşurum ben. Sandalyesini korudukları kadar bu ülkeyi kimse korumuyor.
Niye abi?
E korumuyorlar işte. Bu ülkenin durumu ortada. Saraylarıyla koltuklarını korudukları kadar bu ülkeyi kimse korumuyor. Yalan mı doğru mu beyler?
Doğru değil mi? Bitti abi.
İmza, kaşe, mühür.
Burası yol geçen anı. O Müslüman, bu Müslüman, şu Müslüman. Ya bana ne, ben Müslümanım. Ben açıkken diğer Müslümandan bana ne? Herkes ülkesinde kalsın, herkes ülkesini savunsun. Bana ne kardeşim? Bana ne?
Var mı abi sizin buradan bizi yetkililere bir şey söylemek ister misiniz?
Ya yetkililere bir sürü şey söylüyorum ben. Ama kimse duymuyor ki. Ormanlar yandı, ülke yandı. Bu gencin geleceğini yok ettiler. Benim gülüşümü çaldılar, emekliliğimi yok ettiler, hayallerimi yok ettiler. E ne olacak başka? Başka ne olacak?
Sonumuz hayır olsun demekten başka bir şey diyemiyoruz abi.
Valla hayır hayır yok, ne hayır ya. İnşallah maşallah hayır hayır bu, bu iş öyle olmaz abi. İnşallahla maşallahla olmaz.
Peki ne olacak abi, bu gidişat nereye kadar böyle?
Abi herkes birbirini yiyecek. Suriye'yi biz o hale getirdik. Aynı şey başımıza gelecek. E olacak tabii canım, olmayacak mı? Olmayacak mı beyler? Olmayacak mı kardeşim? Söyleyin.
Ciddi bitti abi.
Suriye'de yaşanan şey bizim başımıza gelmeyecek mi? Gelmeyecek mi kardeşim? Gelecek.
<clears throat> Gelmez inşallah.
Bir efendim? Gelmez mi? Tamam. Tamam. Ad- adamlar adamlar kaç bin kilometre öteden geliyorlar. Tiril tiril geliyorlar. Bir birileri getiriyor oraya, orada or yani ülke ülke yol geçen anı. Yani saraylarıyla sandalyelerini korudukları kadar bu ülke kimse korumuyor.
Abi bir de çok savunanlar da var bu durumu. Gelsinler din kardeşimiz, işte sahip çıkalım diyenler de var bu arada.
Ya kardeşim bu benim din, din bu benim din kardeşim. Bu ülkenin çocuğu. Bu o gidip askerlik yapıyor, vergi veriyor, her türlü şey yapıyor. Bu ülkenin kahrını çekiyor. Adam geleceğinden endişeli. Ben ne yapacağım? Bu yaşta niye geleceğini düşünür ki bu adam?
Endişeli misin kardeşim?
Değilim abi. Abi ben
Geleceğinden endişeli misin?
Ya be, ha bu değil de
yok değilim abi, ben, ben de bak bir şey demek istiyorum.
<laughs> Yok
bu, bu vatandaş değil.
Ben de dış devlette yaşıyorum.
değil.
Ben de dışlanmayın ne olduğunu biliyorum yani. Ben de Almanya'da yaşıyorum ve Suriyeliler de aynı şeyi burada yaşıyor.
Hı hı.
Yani
Hayır. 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 E, hakaret etmek istemiyorum ama beynini çalıştırman gerektiğini düşünüyorum. İki durumu gerçekten aynı olarak görüyorsan da böyle arkaya yatarak bro falan diye bağırmak istiyorum. Yani ilk senin ee, işte pasaportunu, vizeni, oturma izni, çalışma izni, cartını, curtunu bilmem neyini alıp belli ee, şeylerden geçip Almanya'ya gidip hayatını devam ettirmenle ee, çok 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 ciddi bir kitlenin sınırdan bir anda girip ülkenin her yerine dalması kesinlikle aynı şey değil. Kontrolsüz bir şekilde.
bizim orada dışlandığımız okulda ya da sosyal hayatta dışlanıyoruz. Onlar da burada dışlanıyor ve dışlandıkça onlar da hayattan isteği kaybedip kurallara uymuyorlar. Zaten dışlanacağım diye hareket edip e, kurallara uymuyorlar. Bence dışlamak değil, onlara yön göstermek lazım.
Abi
Düzensiz geliyor bu mülteciler. Aslında biz ırkçılıktan değil, düzensiz gelen... E...
Abi bize de orada da şey yüzüne gülüp arkadan şey yapıyorlar, bıçaklıyorlar. Onlar e, ırkçılık değildir. Tamam bilmiyorum da ama bu ülkede çok ırkçı var. Yani Suriyelilere karşıdan tut, kimisi Kürtlere karşı, kimisi de herkese karşı.
ben ırkçılık yapmıyorum, hayır.
Ve bu aynı şeyleri Türkler de başka ülkelerde yaşıyor. Ve biz istemediğimize göre onlar da istemez ve
Türkler de gittikleri ülkeye ayak uyduramıyorlar demek ki, doğru mu?
Aynen okulda
Uyduramıyorlarsa onları da sınır dışı edin. Bu arada ben bu konuda çok netim. Daha önce de konuştum hatta. Eğer atıyorum ki bu arkadaş için söylemiyorum. Daha önce bunun videolarını vesaire gördük, izledik, onun için konuşuyorum. Sen Almanya'ya gidip oranın kültürüne entegre olmuyorsan, oradaki insanları rahatsız ediyorsan, yol kapatıp düdüdüt düğün yapıyorsan, havaya ateş ediyorsan inşallah en kısa sürede deport edilirsin. Yani inşallah seni daha fazla o ülkede barındırmazlar. Gidip oradaki kadınlara rahatsızlık veriyorsan falan. <clears throat>
okuldan tut işten sosyal hayata. Mesela bizim orada bir deney yapıldıydı. Bir kadın başörtülüyle bir şey başvurduydu işe. Bir de başörtü. Başörtülü hali alınmadı, başörtüsü hali alındı. Türk değil Alman yazıydı. Alman hali alındı, Alman hali alınmadı. Yok şey Türk hali alınmadı. Yani genel anlamda öyle ırkçılık var Türklere karşı ve Türkler de yani biz Türkler istemediğimize göre yapmasınlar diyorum.
Var mı abi sizin eklemek istediğiniz bir şey?
Abi ben ırkçılık yapmıyorum. Yani bu ülkede savaş çıktığında ben kaçmıyorsam, ben on sekiz ay askerlik yaptım on iki Eylül döneminde. Ben Diyarbakır Silvan'ın dağlarında aç susuz sefil omuzumda silahımla dağlarda gezdim. Açta kaldım, yağmurda da kaldım, ıslandım da, karın içinde de kaldım. Yani mücadele verdim ülkem için. Yani ülkesinde savaş çıkan, ülkesinde perişanlık çeken bırakıp geliyor. Şimdi bu ırkçılık değil. Ben ırkçılık yapmıyorum. Elbette yani kadınlar gelsin sahip çıkalım. Çocuklar gelsin sahip çıkalım. Yaşlılara sahip çıkalım. Gelen Afganlara bakar mısınız? Gelen Afganlara bir bakın ya. Hepsi hepsi koç gibi adam. Yani bunun ırkçılıkla bir ilgisi yok ki.
Ya kadın çocuk gelenin de belli bir sistem dahilinde olması gerekir. Yani ee, o gelsin bu gelmesin şu gelsin, hepsi için geçerli bu. Ki bunun sebeplerini de daha önce uzun uzun konuştuk abi.